Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. 3 gün önce bölmüş olduğum arının durumunu kontrol etmeye geldim. 3 günde yüzük yapmış mı yapmamış mı bunu kontrol edeceğim arkadaşlar ve arının nüfus durumuna bakacağım. Tarlacılar döndükten sonra ne halde diye. Bismillahirrahmanirrahim. Demirimizi alalım. Şimdi şu ortaya günlük vermiştik arkadaşlar. Oradan meme yapmasını bekliyoruz. Şimdi o günlüklerden meme yapmış mı yapmamış mı onları bir kontrol edip hemen kapatacağım zaten, fazla uğraşmayacağım. Şimdi bu tarafta şu altta bir tane meme gözüküyor. Evet arkadaşlar, buraya iki tane meme yapmış. Çok güzel. İki tane meme yapmış. İçinde de birer tane yumurta gözüküyor arkadaşlar. Bunlardan muhtemelen kendine ana arı üretecektir arkadaşlar. Şimdi şu diğer vermiş olduğum çıtalardan da eğer memeler, yüksükler varsa bunları keseceğim arkadaşlar komple. Bunlardan keseceğim ki bunlara arı yüzük yapmaya çalışmasın. Çünkü kendi başına yüzük yapmak istemiyorum. Çünkü kendi başına yaptığı yüzükler ve analar çok sağlıklı olmayacağı için o yüzükleri tamamen bozmak istiyorum arkadaşlar. Sadece o benim vermiş olduğum çıtadaki alana yüzük yapsın. Bir de şeyden şüphelenmiştim arkadaşlar. Acaba ana arıyı aldım mı almadım mı? Evet, görmüş olduğunuz gibi burada da hemen kendine yüzükleri yapmış.
Bunları tamamen görmüş olduğunuz gibi sütlendirmiş bir de. Bunları tamamen kesip arıyı bu işinden vazgeçirmeye çalışacağız. Bu bir de kapanmış arkadaşlar. Şurada dursun. Yani bugün aklıma takılan konu buydu. Acaba kendi başına bunlar yüzük yapar mı yapmaz mı? Ve yapmış arkadaşlar. Onu da koparttım. Buradan da kopartıyorum. Yüzükleri tamamen kopartıp bunları kendi kendine oğula gitsin istemiyorum. Buralarda varsa onları engellemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi buralarda, evet, buralarda da günlük var. Evet, buralarda da tamamen günlük yumurtalar var. Buralardan da atmasın. Ona uğraşıyorum. Kıyıda köşede kaçırdığımız ana yüzüğü, memesi varsa onların hepsini imha etmemiz lazım ki ana buraya meyil etmesinler. Bunları 3 gün sonra tekrar bakacağım. Muhtemelen 3 gün sonra oradaki memeler kapanmış olacak arkadaşlar. Şimdi gövdede var mı? Gövdede yok. Bunu da yerine bırakayım. Bu şekilde sıkıştırayım. Günlük yumurtalı olanı şöyle ikinciyi alayım da. Burada Şeyini yapsın arkadaşlar. Tarlacıların bayağısı dolmuş. Aşağı yukarı 2 çıta arı kalmış. Ama bu arılar da <clears throat> dünküleri beslemeye ve döngüsünü sağlamaya yetecektir. Şimdi arıyı kapatıyorum. Üşütmeden. İki tane çok güzel yüzük var. Onlarla devam ederse herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Bunu kapatalım. Evet. Nüfusu biraz azalmış ama olsun. Çıkmak üzere yavruları da vermiştik. Onun için herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bu kovanımda 3 gün sonra da gelip o yüzükler kapanmış mı veya durumları nedir tekrar kontrol edeceğim. Ve sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Herkese güzel hobiler diliyorum.